I think we can score even more. So in the end, we deserve it. It's an important trophy for us, and we show a really good football tonight.
Bana göre harika bir galibiyet oldu bugün ve bunu fazlasıyla da hak ettiğimizi düşünüyorum. Hem birinci yarı hem de ikinci yarı bana göre rakipten çok daha iyi bir oyun ortaya koyduğumuzu düşünüyorum. Ve atmış olduğumuz gollerden çok daha fazlasını da atabilirdik. Çünkü çok fazla şans yarattık rakip kalede. Bizim için önemli bir kupaydı bugün aldığımız kupa. Bana göre genel anlamda iyi bir futbol ortaya koyduğumuzu düşünüyorum.
In the end, it's important that you have a trophy, and thanks also for the fans that they support us from the first match until the last, and also today from the first until the last minute. And yeah, amazing feelings.
Tabii ki de açıkçası biz ligin başlangıcında da sezona başlarken de hem ligi hem de kupayı kazanmak istiyorduk. Çünkü Fenerbahçe oynadığı her kulvarda şampiyonluğu hedefler. Sezon içerisinde de bana göre birçok maçta iyi performanslar ortaya koyduk. Bana göre bu gecede, bu akşam da çok iyi bir performans ortaya koyduğumuzu düşünüyorum. Sezon uzundu bizler açısından ama önemli bir kupa oldu ve tabii ki de tüm takım olarak aldığımız kupadan dolayı çok mutluyuz. Burada taraftarlara da bir parantez açmak istiyorum. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Çünkü 90 dakika boyunca bizleri desteklediler. Dolayısıyla harika bir akşamdı, harika bir histi bugün hissettiklerimiz.
Çok teşekkür ederiz.
Thank you.
Congrats.
Şuradan.
Çok çok mutluyum. Biz her gün çok çalıştık. Çok uzun bir yıl. Çok mutluyum. I have no words to speak. 5 years I didn't win a cup. Finally it happened, and hopefully many more.
Yani söyleyecek kelime bulamıyorum daha fazla. 5 yıl buradaydım, bu kulüpteydim. Bu kulüpte olmaktan hep mutlu oldum ve bu süre dahilinde hiçbir kupam olmamıştı, kupa kazanamamıştık. Dolayısıyla bunu bu akşam gerçekleştirmiş olmak bizim için gerçekten büyük bir mutluluk.
Teşekkür ederim. Kupayı kazandığımız için çok mutluyuz. Söylediğiniz gibi uzun zamandır kupa kazanamıyorduk. Fenerbahçe kupalar kazanmaya alışık bir kulüp. İnşallah bundan sonra devamı da gelir. Ben de kendi adıma ilk kupamı kazandığım için çok mutluyum.
Tamam. Tamam.
Yani mutluyuz. Buruk bir mutluluğumuz var. Kupa kazanmak bir tane de olsa önemliydi bu sene. Kazandığımız bu kupa camiamıza armağan olsun. İnşallah kazanacağımız nice kupaların başlangıcı olur. Seneye daha güzel bir son olur. Bundan daha güzel bir son olur.
Son haftalarda forma giymedin sakatlığın nedeniyle. Sakatlığın durumu ne? Sahalara dönüşler netleşti mi?
Yani benim oynadığım süre zarfında da 4 aylık bir serüvenim vardı ağrılı geçen. Şu anda durumum gayet iyi. Ama gerçekten çok zorlu bir süreç geçti. Bu sene benim için çok zordu. Ağrılı oynamak, sürekli iğne, gün içinde de antrenman olduğu günler sürekli ağrı kesici vesaire. Biraz beni yıprattı. Ya zor bir seneyi geride bıraktık. Ama çok şükür şu anda sağlık durumum iyi. Kendime geldim. Yavaş yavaş antrenmanlara da başladım ama tam olarak hazır bir vaziyette değildim. Bundan sonrası için de çalışıp elimizden geldiğince Fenerbahçe'miz için mücadele vermeye devam edeceğiz. İnşallah dediğim gibi bundan daha güzel günler gelecek günler olur. Sağ olun.
Ya tabii gönül isterdi ki ligi de kazanalım, iki kupayla bitirelim. Öyle hedeflerimiz vardı sezon başında. Sonuçta uzun zamandan sonra bir kupa getirdik kulübümüze. İnşallah gelecek kupaların başlangıcı olur bu kupa.
Teşekkürler.
Yani aslında mutlu bitirdik. Biraz da tabii aynı zamanda moralimiz biraz da bozuk. Süper Lig'i kazanmak istiyorduk. Emre Ziraat'ı. Maalesef ana hedefimizden uzak kaldık bu sene. Ama en azından ligi kupayla bitirmek de bizim için bir moral oldu. Bu maça biraz demoralize çıktık. Ana hedefimizden biraz uzak olduğumuz için. Ama bir karakter koymamız gerekiyordu sahaya. Takım arkadaşlarımı bugün kutluyorum. Her şeye rağmen iyi mücadele ettik. Rahat bir karşılaşma geçirdik. Bu kupada taraftarımıza armağan olsun. Çok sağ olun.
I helped the team. Very important game for the team, for the coach, for the fans, for the club. So it's good because Fenerbahçe win today. I'm very happy.
And this is your first season in Fenerbahçe. What do you want to say about your performance and team performance at all season?
It's good. It's good. The team, we deserve some trophy this year. We hope we try to win two trophy, but we win just one. But it's still good. So I hope next season we're gonna win more.
And about you, what about your performance?
About me, I'm very happy. You know, I'm injury, so yes, I hope next season I'm not gonna be injury and to help the team long time and to score again and help the team.
And what do you want to say to fans?
We're very sorry because we don't win the championship, but we win this trophy is very important, and next season we're gonna win again, again and again.
Jorge Jesus said goodbye to Fenerbahçe. What do you think about it?
It's difficult situation, but it's his choice. He decides, you know, he's the boss, so we try to find a good coach next season, and because we need to win again some trophy.
Okay, thank you.
Thank you, guys.
Bye bye. Bye.